Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimizde Şampiyonlar Ligi'nde son 16 heyecanı, Eintracht Frankfurt, Napoli ve Liverpool Real Madrid karşılaşmaları. Bunun yanı sıra Portekiz Ligi'nden Benfica Boavista ve İngiltere Championship'ten Norwich Birmingham karşılaşması yer alacak. Tabii ki bizim ana dalımız basketbol. Ama basketbolda dar bir bülten var. NBA'de de All-Star arasından sonra ligler henüz başlamış değil. Bu yüzden zaten bu videoda futbola yönelmek zorunda kaldık. İçeriklerimiz tam gaz, dolu dizgin gelecek. Her gün iki video paylaşılacak sizlerle. NBA maçları başladığında her şey daha da rayına oturmuş olacak. Daha geniş kitlelere yayılabilmek adına desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Bu noktada sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Futbol maçlarında çok detaya girmeyeceğim. Hızlı hızlı tahminlerimi sizlerle paylaşacağım. Önce günün en önemli maçı diye nitelendirebileceğimiz sonucu merakla beklenen karşılaşmadan başlayalım. Liverpool Real Madrid mücadelesi. Türkiye saatiyle 23.00'da oynanacak bu mücadele. Şampiyonlar Ligi'nde bir nevi erken final diye nitelendirirsek bu maçı aslında çok da yanılmış olmayız. Real Madrid Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig'li, Celtic'li, Shakhtar'lı gruptan lider çıkmayı başarmıştı. Liverpool ise Napoli'yi geçememiş, grubunu ikinci sırada tamamlamıştı. İlk maçta 4-1 kaybetmişlerdi Napoli'ye ve bu onlara grupta ikinciliği getirdi. 15 puana rağmen ikili averajda Napoli'nin gerisinde kaldılar. Jurgen Klopp'un ekibi Premier Lig'de de peş peşe kötü sonuçlar alıyordu ama kötü oynayarak kazandıkları, kontra ataklardan goller bularak kazandıkları Everton maçının ardından Newcastle United'ı da 2-0 mağlup etmeyi başardılar. Gakpo ve Salah'ın golleriyle Everton'ı geçmişlerdi. İki golde kontra ataklardan gelmişti ki ilk golde aslında Everton gole çok yaklaşmıştı. Korner organizasyonu sonrası Liverpool dönen topu alarak fırtına gibi bir atağa çıktı ve golü bulmuştu. Salah kalecinin de hatasıyla boşa çıkmasıyla topu ağlara göndermişti. Newcastle United karşılaşmasında erken üstünlüğü ele aldı Liverpool ve bu galibiyetle ligde Şampiyonlar Ligi sınırını zorlar duruma geldi. Newcastle 23 maçta 41, Liverpool 22 maçta 35 puanda, Tottenham'da 24 maçta 42 puanda. Yani maç eksiklerini bir kenara koyacak olursak Liverpool oraları zorlar konumda şu anda. Real Madrid cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Real Madrid Dünya Kulüpler Kupası'nda Al Hilal ve El Ahli'yi geçerek, daha doğrusu önce El Ahli yarı finalde, finalde ise Al Hilal'i geçerek iki keyif veren karşılaşma sonucunda kupaya ulaşmıştı beklendiği üzere.
Şampiyonlar Ligi'nde az önce de bahsettiğimiz gibi Celtic'li, Shakhtar'lı, Leipzig'li gruptan lider çıkmayı başardı Real Madrid. Gruptaki en dikkat çeken sonuç Leipzig deplasmanındaki 3-2 mağlubiyetti ama Shakhtar'a karşı da zorlandığını söylememiz gerek Real Madrid'in. La Liga'da ise Barcelona'nın şampiyonluk yarışında epey gerisine düşmüş durumda Real Madrid. Son maçlarında Osasuna'yı 2-0 mağlup ettiler. La Liga'da 22 maçta 51 puandalar ve ikinci sırada Barcelona'nın tam 8 puan gerisinde şu anda yer alıyorlar. Mallorca'ya karşı 1-0 kaybedilen maç. Bu maçta Mallorca'nın golü aslında Vedat Muriç tarafından gelmişti. Nacho kendi kalesinde gibi görünüyor ama Vedat Muriç'in golüydü diyebiliriz. Sonrasında Elche maçındaki 4-0 galibiyetle gösterilen reaksiyon, Dünya Kulüpler Şampiyonası'ndaki zafer vesaire derken Osasuna karşısında da Real Madrid 2-0 kazandı ve bu mücadelede Real Madrid'in gollerini Valverde ve Asensio kaydetti. Aslında zorlandığını da söylememiz gerek bu mücadelede Real Madrid'in. Bakalım Real Madrid bu karşılaşmada 5 korner kullanmış arkadaşlar. Real Madrid'de evet Benzema merkez santrafor ama kanatları da açılmayı seven bir oyuncu. Zaten Benzema'yı anlatmaya gerek dahi yok. Real Madrid'in kanatında Vinicius gibi bir oyuncu var. Vinicius Junior gibi bir oyuncu var. Yani çok etkili, çizgiye inmeyi seven, son noktaya kadar sahayı kullanmayı seven bir oyuncu. Çalım yeteneği çok yüksek potansiyelde. Valverde oynarsa uzaktan kaleyi yoklamayı seven bir oyuncu Valverde. Rodrigo oynarsa Rodrigo bir santrafor arkası gibi de oynayabilecek hareketli kıpır kıpır bir oyuncu. Liverpool cephesinde zaten hücum organizasyonları biraz daha Salah'ın üzerine kullanılıyor diyebiliriz Mane'nin gidişinin ardından. Tamamen Salah merkezli bir takım haline büründü. Gakpo yani çok da etkili olamadı geldiği günden bu yana. Darwin Nunez zaten büyük bir transfer gibi gösterilse de aslında Benfica'da geçtiğimiz sezon Benfica'nın maçlarını izleyenler onun kaçırdığı gollere şahitlik etmiştir. Saç baş yoldurtan pozisyonlar harcamıştı Darwin Nunez. Liverpool'da uzun vadede başarılı olur mu? Evet, potansiyelli bir oyuncu ama o beklenen etkiyi bence çok da yaratamayabilir. Firmino ile oynamak bence kulübün daha da işine gelecektir diye düşünüyorum. Bakalım tabii bu maçta maç özelinde nasıl bir kadro çıkacak bilmiyoruz. Darwin Nunez'in omuz sakatlığı da var aynı zamanda ama benim maçta taraftan ziyade şöyle bir önerim var sizlere. 8.5 korner üst, bol kornerli bir mücadele olur. Real Madrid de korner kullanır, Liverpool da korner kullanır. Frankfurt-Napoli mücadelesiyle devam ediyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde son 16 turunun bugünün bir diğer maçı. Türkiye saatiyle 23.00'da başlayacak Almanya'daki bu mücadele. Napoli çok formda, Serie A'da şampiyonluğa gidiyorlar. Şimdi hedef onlarda Şampiyonlar Ligi'nde artık olabildiğince ileri gitmek. Grupta ilk 5 maçlarını kazanmışlardı ve son maçta da Liverpool'a karşı 2-0 kaybetmelerine rağmen az önce de bahsettiğimiz üzere İkili averajdaki üstünlükleriyle adlarını lider olarak son 16'ya yazdırdılar ve işte kurada da Frankfurt'la eşleştiler. Avantajlı bir eşleşme olarak görülebilir Napoli açısından. Napoli'nin oynadığı oyun çok tatmin edici mi? Bence değil. Sassuolo karşısında bireysel yetenekleriyle kazandılar. Özellikle Osimhen'in golü harika bir goldü. Şans da yanındaydı. Şimdi açık konuşmak gerekirse golcü şansı da Osimhen'in yanındaydı net bir şekilde. Yani çok dar bir açıdan vurdu. Kalecinin elinin altından geçti top. Olacak bir gol değildi açıkçası. Tabii Napoli şampiyonluğa koşarken özgüvenli oynamaları da onları artık önde kılıyor. Bakın %60 toplu oynamalarına rağmen rakip de Sassuolo'da 11 şut girişiminde bulunmuştu. Öncesinde Cremonese karşısında 3-0 kazandılar ama sahada maçı izleyenler bunu bilecektir. 3-0'lık bir oyun bence kesinlikle ve kesinlikle yoktu Napoli adına ki özellikle maçın başlarında Cremonese'nin daha çok atak yaptığını söyleyebiliriz beklentilerin aksine. Frankfurt cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Almanya Ligi'nde inişli çıkışlı performanslarını devam ettiriyor Eintracht Frankfurt. Ligin önemli takımlarından birisi konumundalar. Evet, son maçlarında ise Werder Bremen'i 2-0 mağlup etmişlerdi ama Napoli'ye karşı ne kadar diş geçirebilirler, burası soru işareti. Yine de ben bu maçta Frankfurt'un bir gol bulabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi 0.5 üst veya karşılıklı gol vara yönelebiliriz. Benfica Boavista karşılaşması Portekiz Premier Lig'de 20. hafta mücadelesi. Benfica Portekiz'de 53 puanla zirvede, bir maçta eksiği var. Porto'dan 2 puan öndeler. Bu maçı kazanırlarsa maç sayısı eşitlenecek ve puan farkı 5'e çıkacak. Boavista ligin orta düzey takımlarından birisi. Çok düşme hattına yaklaşacaklarını düşünmüyorum ama Avrupa hattı içinde mücadele edecek takımlar zaten Portekiz'de belli aşağı yukarı her sezon. Ben bu maçta Benfica'dan net bir galibiyet bekliyorum. Maç sonucu 1 ile 2.5 üst denenebilir. Alternatif olarak düz 2.5 üstte oranı denenecek gibi görünüyor. Ve son maçımız Norwich Birmingham mücadelesi. Championship'te 29. hafta mücadelesi. Türkiye saatiyle 22.45'te başlayacak bu mücadele. Norwich bu sezon beklentilerin altında kaldı. Premier Lig'in asansör takımı olarak nitelendirdiğimiz Norwich City bu sezon 9. sırada şu anda 46 puanla. Bir şekilde kendilerini playoff'a atarlarsa orada edindikleri bir alışkanlıkla oraları oynayabilecek potansiyelleri var ve adlarını Premier Lig'e yazdırma şansları yüksek olur. Millwall'lı, Luton'lu, Sunderland'li playoff adlarını yazdırırlarsa şanslarını ben yüksek görüyorum. Birmingham karşısında da maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Maç sonucu bir oranı gayet güzel denenebilir. Evet, bu günlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.